Maide Suresi 109. Allah elçileri toplayacağı gün şöyle diyecek, yani peygamberleri. Size verilen cevap nedir? Yani insanlar size ne cevap verdiler? Onlar da bizim bilgimiz yoktur, şüphesiz görünmeyenleri, gaybleri bilen sensin, sen diyecekler diyor. Yani bize verilen cevabın biz bir kısmını biliriz diyebilir peygamberler. Ama onlardan sonra insanlar devam ediyor, değil mi? Yüzyıllarca devam ediyor. Biz bilemeyiz ya Rabbi diyor. Sen bilirsin diyorlar. Allah şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene olan nimetimi hatırla. Allah sorguluyor Hazreti Musa, İsa Aleyhisselam'a. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikte iken de, Mehdi iken de, Mehdi'de iken de, yetişkin iken de insanlara konuşuyordum. Beşik Mehdi demek, biliyorsun değil mi?
İnşallah.
Evet. Beşikte iken, Mehdi'de iken de, yetişkin iken de insanlara konuşuyordun. Kehlen anlamına geliyor değil mi? Yetişkin.
Evet.
Yani böyle 50 yaş civarı.
İnşallah.
40-50 yaş civarı. Bu da Hazreti İsa'nın nüzulünün delillerinden bir tanesidir. İnsanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. Kitap ne? Kur'an. Kur'an'ı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. İznimle çamurdan kuş biçiminde bir şey oluşturuyordun da yine iznimle ona üfürdüğünde bu o bir kuş oluyordu. Uçuyordu diyor Allah.
Evet. İnşallah.
Doğuştan kör olanı, doğuştan kör insan elini sürüyor. Bir anda gözü görür hale geliyor. Alacalıyı, yani cilt bozukluğu, alacalı olanı iznimle iyileştiriyordun. Yine elini sürüyor, geçiyor. Yine benim iznimle ölüleri hayata çıkarıyordun. Ölü bir insan kalk, kum biiznillah, Allah'ın izniyle gel diyor, kalkıyor.
İnşallah.
İsrailoğullarına apaçık belgelerle geldiğinde onlardan inkara sapanlar şüphesiz bu apaçık bir sihirdir demişlerdi de İsrailoğullarını senden geri püskürtmüştüm. Bu sihir diyorlar yaptığı. Ve ona karşı saldırganlaşıyorlar. Cenab-ı Allah da geri püskürttüm onları diyor. 111. ayet. Hani havarilere bana ve elçime iman edin diye vahiy etmiştim. Havarilere Allah ilham ediyor vahiy ile. Bana ve elçime iman edin diye vahiy etmiştim. Onlar da iman ettik, gerçekten Müslümanlar olduğumuza sen de şahitler ol demişlerdi bak. İman ettik diyorlar, gerçekten Müslümanlar olduğumuza sen de şahit ol demişlerdi. Ahir zamanda yine Hristiyanlar diyecekler ki Müslüman olduğumuzda sen de şahit ol diyecekler.
İnşallah.
Aynı ifadeyi kullanacaklar.
Maşallah.
Hani havariler bana ve elçime iman edin diye vahiy etmiştim, ilham etmiştimin ebcedi 2018 tarihini veriyor.